Günaydın canlarım, günaydın güzellerim, tünaydın canlarım, tünaydın güzellerim, iyi geceler canlarım, iyi geceler güzellerim. Dünyanın neresinde olursanız olun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yurttaşı olarak başka ülkelerinde yurttaşlığı olabilir. Benim açımdan hiç sorun değil. Hepiniz, kiminiz Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlığından bile çıkarılmış olabilirsiniz. Haksız yere. Çünkü bu ülkede bu yapılabilir. Bu yargıda bunu yapabilecek, hiç günahsız, hiç yargılanma yapmadan insanlarımızı vatandaşlıktan atabilecek kadar gözü dönmüş kimi yargıçlar da olabilir. Olabilir canlarım, ama sizleri kalbimizden atamazlar. Yüreğimizden atamazlar. Canımızdan atamazlar. Bugün ulusumuzun padişaha kul olmaktan çıkıp, padişaha köle olmaktan çıkıp birey olduğu, ulus olduğu, Cumhuriyetin ilanının 97. yıl dönümü. Hepimize, herkese, herkese kutlu olsun. Hatta tüm dünya insanlığına kutlu olsun. İnsanlık ancak ve ancak sadece ve sadece geleceğe açılan pencereden bakan insanların omuzlarında veya ellerinin üstünde yükselecek. Evet, geleceğe açılan pencereden, geçmişe bakan pencere kapalı. Elbette bakacağız. Elbette tabii bakılacak. Tarihten tabii ki dersler de alacağız. Ama tarihe kapanıp kalmayacağız. Tarihin tutsağı olmayacağız. Ve şunu kabul edeceğiz. Kurtuluş Savaşımız yeryüzündeki, yani insanlık, insanların birbirleriyle, devletlerin birbirleriyle savaştıkları bütün savaşlar içindeki en kutsal olanıdır. Hiç kimsenin toprağına saldırmadık. Hayır, hayır. Biz işgal edilmiş topraklarımızdaki düşmanları sadece kovduk. Evet, çok şehit verdik. Haliyle tabii bizim Mehmetçiklerimiz de çok can aldılar karşı taraftan. Ama savaş böyle bir şey. Keşke hiç kimse ölmeden, topraklarımız da işgal edilmeden yaşayıp gidebilseydik. Ama bugünkü iktidarın bizlere öve öve bitiremediği, hain, satılmış, kendilerinden başka hiç kimseyi düşünmeyen padişah ve damatları. Tabii damat deyince damat Ferit canım. Elbette yani. <laughs> Sadece damat deyince aklınıza bir kişi gelmesin. Ben damat Ferit'ten ve şürekasından söz ediyorum. Saraydan yani, ama o dönemin sarayından.
Türk ulusunu köle gibi çalıştırıyorlardı, köle gibi savaştırıyorlardı. Evet, sadece sadece kendi mülkleri için, yani mamelekleri için. Mustafa Kemal ise Türk askerini kendi vatanı için, kendi bağımsızlığı için, kendi özgürlüğü için savaştırdı. Ve o Türk Mehmetçiklerinin kimileri gazi, pek çoğu şehit oldu. Ama biz torunlar hür yaşadık, hür yaşayacağız. Evet. Hiçbir çılgın bize zincir vuramayacak canlarım. Kimse niyetlenmesin. Hayır efendim, kendimizin içinden de bazıları bizi zincire vurabileceğini zannediyor. Hepsi geçer gider. Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları öyle bir temel attılar ki, öyle güzel bir temel, öyle sağlam bir temel ki bu. Sakın enseyi karartmayın. Şimdi size ilk defa kendi yazılarımdan birini okuyacağım. Spontane konuşmak başka. Beni biliyorsunuz. Ben öyle Sayın Cumhurbaşkanı gibi cam kağıda yazdırıp, yani prompter'a yazdırıp oradan okumam. Öyle bir özelliğim yok benim. Evet. Katiyen. Zaten okursam şaşırırım. <laughs> Okuyamayabilirim yani. O nedenle ben sadece ara sıra hangi haberle ilgili ne konuşacağım diye başlık bakarım. Ama bu yazılarımı yazarken özenli yazarım. Düşünerek tabii ki haliyle. Yani bir yazıyı diyelim ki bir saatte yazıyorum ama diğer konuşmayı, bu yaptığım konuşmayı yazıya döksem o gazetenin bir sayfası almaz. Böyledir canlarım. Bu işi bilenler de mutlaka bana hak vereceklerdir. Evet. Yazılarımın başlığı genelde uzundur. Korkusuz gazetesinden takip edenler bilirler. Yine 29 Ekim 2020 tarihli Korkusuz'da yayınlanan yazımın, ana yazımın, birinci yazımın başlığı şöyle. Bugün 29 Ekim. Türk milletini kulluktan çıkarıp yurttaşlığa yükselten Cumhuriyet'in ilan edilişinin 97. yıl dönümü. Sayın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın AKP, MHP milletvekilleri. Bugün Büyük Türk milletinin 97. doğum yıl dönümü. Bugün kulluktan bireyliğe yükseldiğimiz gün. Bugün bağımsız bir devletin sahibi bir ulus olarak tebarüz ettiğimiz gün. Bugün ulusal pasaportumuzun ve ulusal paramızın da doğum günü. Efendiler, AKP ve MHP milletvekillerine ve Sayın Cumhurbaşkanı'na hitap ediyorum. Efendiler, Büyük Önderimiz, ilk Meclis Başkanımız, ilk Başbakanımız ve ilk Cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal Paşa Hazretlerinin eseri olan ulusal mukaddes kitabımız Nutuk'u hiçbirinizin okumadığınızı tahmin ediyorum.
Çünkü ve eğer okumuş olsaydınız bir milletin küllerinden nasıl doğduğunu, Cumhuriyetin ilanından önce yarın Cumhuriyet ilan edilecektir ve vakıadır ki pek çok kafa kesilecektir gibi bir cümlenin hiç kimse tarafından kurulmadığını da bilir. Aranızda sohbet ederken öyle bir laf edildiğinin dedikodusunu yapmazdınız. Canlarım, gençler, gençler bilhassa sizler. Belki de ilk defa bu dedikoduyu benden duyuyorsunuz ama benim kuşağım bilir. Hep öyle söylediler. Neymiş efendim? Mustafa Kemal Cumhuriyeti tek başına kimseye haber vermeden ilan etmiş kimseye. Hatta kimileri o Mustafa Kemal'in niyetini anlayınca meclise gelmemek için Ankara'yı terk etmişler, kaçmışlar, gitmişler. Kimi milletvekilleri yani. Mustafa Kemal de onun üzerine demiş ki sözde Cumhuriyet yarın ilan edilecektir. Vaka pek çok kişinin de kellesi gidecektir. Yalan. Böyle bir şey asla yok. Mustafa Kemal Cumhuriyet'in ilanını çalışma arkadaşlarıyla buluştuğunda zaten hepsi biliyordu, hazırdılar. Onlara açıkladı. Lütfen dikkat ediniz. Az sonra okuyacaklarım gerçekten tarihimizi karartmak isteyen, tarihimizi karalamak, lekelemek isteyen bu Osmanlıcı dinci zihniyetin ne kadar aşağılık olduğunu gösteriyor. Evet. Mustafa Kemal yaptığı her şeyi o dönemin anayasasına uygun olarak yaptı. Anayasada olmayan maddeleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kanun teklifi olarak verdirdi, kabul edildi. Hem Cumhurbaşkanlığı hem Cumhuriyet'in ilanı yasa ile oldu. Mustafa Kemal'in emriyle değil yani. Ama öyle anlatıyorlar. Neden? Mustafa Kemal'e despot diyerek kendi despotluklarını kutsayacaklar ya. Devam ediyorum. Cumhuriyet Gazi Mustafa Kemal Paşa Hazretlerinin bugün Cumhuriyeti ilan ettim demesiyle kurulmuş bir yüce kurum değil. Cumhuriyet 20 Ocak 1921 tarihli Teşkilat-ı Esasiye Yasası'nın birinci maddesine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hükümet şekli Cumhuriyettir eklemesi yapılarak ilan edildi. Evet canlarım. Evet. Çünkü ilk yapılan Teşkilat-ı Esasiye yasasında bu madde yoktu. Henüz daha sistemin, hükümet sisteminin ne olacağı belli değildi. İlk mecliste bakanları meclis seçiyordu. Başbakanı da meclis atıyordu ve henüz Cumhurbaşkanı yoktu çünkü cumhuriyet yoktu henüz. Bir meclis hükümeti vardı sadece canlarım ve çok zordu. Bakanların tek tek, tek tek oylanması.
Evet, işte Mustafa Kemal Atatürk'ün dehası onu da yeni bir kanun maddesiyle aştı. Cumhurbaşkanlığı makamı da keza Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte tesis edildi. Cumhurbaşkanının meclisteki milletvekilleri arasından bir seçim dönemi için seçileceği, 4 yıl yani. Bir sonraki seçimlerde de aday olabileceği ve seçildiği takdirde görevine yeni bir dönem için devam edeceği de belirtildi. Tabii her, her dönem için Cumhurbaşkanı yemin ediyordu. O zamanlar Cumhurbaşkanlarının şu kadar dönem bu kadar dönem yapar diye bir kural yoktu. Amerika Birleşik Devletleri'nde yoktu. Dünyanın hiçbir devletinde öyle bir kural yoktu. Amerika Birleşik Devletleri'nde normal şartlarda bir başkan bir dönem, en çok iki dönem seçilebilmişti. Ne zamana kadar? 1929 büyük krizini atlatan Roosevelt'e kadar. Roosevelt bile bildiğim kadarıyla 3 dönem seçildi. 4. döneminde bitiremeden hayatını kaybettiği için aklımda kaldığı kadarıyla çocuklar bazen yanılabilirim inanın. Spontane konuşuyorum. Yerine galiba Truman başkan olarak devam etti. Saygıdeğer efendiler, yani Sayın Cumhurbaşkanı'na ve AKP ile MHP milletvekillerine saygıdeğer efendiler diye hitap ediyorum. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk de o dönemlerde meclisteki mebuslara, o dönemdeki isimleriyle mebuslar yani milletvekillerine efendiler diye hitap ederdi. Nutuk'u okumuş olsaydınız eğer, ülkeyi yönetirken yaptığınız hataların hiçbirini yapmazdınız. Yine de ve demokrasimizin gereği geç kalmış sayılmazsınız. Lütfen Nutuk isimli ulusal mukaddes kitabı sindirerek ve dikkatlice okuyunuz. Eminim ki bundan sonra kararan yolunuzu pırıl pırıl aydınlatacaktır. Sevgi dolu saygılarımla Memduh Bayraktaroğlu, Korkusuz, 29 Ekim 2020. Canlarım, bugünün mana ve önemine binaen derler diye eskiler benim kuşağımda. Bu yazıyı yazdım. Bu yazıyı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Mustafa Kemal Atatürk'ün makamından yönetenlere hitaben yazdım. Bu yazıyı Türkiye Cumhuriyeti demokrasisinin Kabe'si olan mecliste görev alarak Atatürk'ün hepimize emanet ettiği bu güzel ülkeyi yönetme sevdasında olup bir türlü yönetemeyenlere hitaben yazdım. Ve ne yazık ki Atatürk'ümüzün nutuk ve gençliğe hitabesinde dikkat çektiği bütün tehlikelerle baş başayız, karşı karşıyayız. Ne yazık ki karşı karşıyayız. Ama geçecek, ama geçecek. Tıpkı yine Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi. Demişti ya, benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Lakin Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Yani sonsuza kadar egemen olarak hükmünü ve mevcudiyetini koruyacaktır. Gençler, Evet, size emanet Türkiye. Mustafa Kemal Atatürk o günlerde, o dönemlerde gençliğe hitabesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni o günün gençliğine emanet etmişti. Bu ne demekti? Bu ne demekti? Bizler gelecek değiliz. Bizler geçmişiz. Gençler, sizler geleceksiniz ve yani geleceğimizsiniz ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ülkesi ve milletiyle sizlere emanet ediyorum. Sonra gelenler de gençlere emanet etmeleri gereken bu ülkeyi ne yazık ki gençlerle kavga ederek, gençlerin gençliklerini çürüterek heba ettiler. Ve ne yazık ki, ne yazık ki 1950'den sonra gelen iktidarlar içinde Atatürk'e gerçekten saygı duyanların sayısı çok azdı. Ve çok az yönettiler Türkiye'yi. Evet, çok az. Süleyman Demirel diyeceksiniz. Süleyman Demirel'in Atatürkçülüğünü biz ne yazık ki 1993-2000 yılları arasında anlayabildik. O da artık devlet adamı olarak çok olgunlaşmış, politikacılığı bırakmıştı. Ama gerçek bir devlet adamı olmuştu rahmetli. Bunu lütfen bu söylediklerime inanın. Lütfen inanın canlarım benim. Evet, güzellerim. Hepimizin, herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Biliyorum kutlatmayacaklar. Onların Cumhuriyet Bayramımızı bize kutlatmayacak olmaları, buna mukabil kendilerini sürekli, sürekli böyle resmi günlerde bile parti kongreleri yapmaları benim ulusumun Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamama mani olamaz. Güzellerim benim. Ne yani? Şimdi de Cumhuriyet Bayramınızı kutladım diye mi beni karakola çekecekler, ifademi alıp yine yargılayacaklar? Ya yargılarlarsa yargılasınlar ya. Daha ne kadar yargılayacaklar? Ne kadar? Hangi zamana kadar? Canlarım, hepinizi çok seviyorum. Bilhassa gençler, sizler bu güzel ülkenin, bu dünyanın en güzel ülkesinin geleceğisiniz. Ülkemiz ve milletimiz sizlere emanet. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.